Değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Rabbimizin selam ve rahmeti hepimizin üzerine olsun. E, tecvid derslerimizin devamı olan yeni bir video ile, yeni bir ders ile karşınızdayız. Bugünkü dersimizin konusu MEDD-İ MUTTASIL. MEDD-İ MUTTASIL değerli dostlar bitişik uzatma demektir. MEDD-İ MUTTASIL ne zaman olur? Harfi medden sonra sebebi medden hemze bulunup ikisi bir kelimede bulunursa MEDD-İ MUTTASIL olur. Örneğe bakacak olursak değerli dostlar, İzâ câe örneğine baktığımız zaman bildiğiniz gibi câe kelimesinde elif harfi med harflerinden, harfi medden biri, hemen akabinde gelen sebebi medden hemze bulunuyor. İkisi de bir kelimede bir bütün, kelimenin D N A'sına aykırı değil. Yani C E kelimesi bir bütün. Dolayısıyla burada MEDD-İ MUTTASIL olduğunu görmekteyiz. Değerli dostlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bizi sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizi takip etmeyi, bizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, afiyette kalın.